Zehir küreden salınıyor.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, hayır.
Yerde. Zehir devre dışı.
Burada biraz overthink yapıyorum. Hani ne yapacağımı düşünüyorum çünkü alabileceğimi gerçekten düşünmüyordum.
Zehir küreden salınıyor.
Overthink'im bitince de dedim ki sakin bir şekilde baş short'imi değiştireyim.
Zehir devre dışı.
Ghost alayım. Sonrasında gökten bir C fırlatayım dedim.
Son otuz saniye.
Hani belki işe yarar hani. Belki yersem. Ardından dedim ki buraya bir E atarsam hem onlar görmez hem ben görmem.
Zehir yükseliyor.
Hani eğer en azından şu mide açılan kapı tarafından gelmişse vururum diye düşündüm.
Zehir perdesi indi.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Yukarı çıktı.
Dünyanın en yalan infosu. Yani ikisi de aşağıdaydı. Hiçbiri yukarıda falan değildi. <laughs> İki kişi var zaten.
Bir düşman kaldı.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Helal.
<laughs>
Ya scope açmayacağım ya. Sikerim ben bir daha scope.
Düşman düştü.
Kuruyorum.
A'da düşman görüldü.
Elbet zehir yükseliyor.
Burada cross adamın ayak nasırına bile değmiyor. Maç boyunca lurk atmasaydı hadi okey neyse ama lurk attığı halde aim'inin bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim ve bu adam on beş falan vurdu. Ve takımdaki Sage de kızdı. Ben mic bastıktan sonra bana can vermemeye başladı. Hani neden bilmiyorum. Belki unutmuştur diyeceğim ama bir on saniye falan yüz suratına baktığımı düşünüyorum. Hiç yani bana can vermedi. Mic basmadan önce vermişti. Sanırım, sanırım beni sevmiyor. Şu Sage kitleyip de can vermemeyi de anlamıyorum. Abi ver işte yani ihtiyacım var. Lütfen ver ya. Yani roundların çoğunu bana nedense can vermemesinden dolayı kaybettik zaten. Bir tek bana vermeyesi tuttu galiba yani. Tek istediğim can almaktı.